Evet, herkese merhaba. Şamlar bölgesindeyim. Şu kameramızı düzeltelim. Uçtuğum bölgeyi göstermek istiyorum ama biraz işte yine düz bir arazi. Şurada elektrik direkleri falan var. Böyle çok aksiyon yapılacak bir yer yok maalesef. O yüzden hani böyle daha free takılacağım. E, maksat e, eğlenmek. Bakalım nasıl geçecek bugünkü seyir seferimiz. E, drone'umuzun pilini de takalım. Her şeyimiz hazır zaten. Şunun şeyini düzeltelim. Pervaneye gelmesin. Allah Allah, niye takamadık biz bunu ya? Ah, şimdi. <coughs> Evet. Bakalım kayıt alıyor mu? Evet, kaydımızı da alıyor. Gözlüğü görüntümüz de geldi. Artık uçabiliriz.
Evet, sevgi kelebeği, hoş geldin. Sefalar getirdin. Bir daha harcasak mı acaba bilmiyorum ama duruma göre gitmekte de fayda var. Belki başka yerler bulurum bugün. Şimdi biraz daha dolaşacağım. Dolaşmayı düşünüyorum. Bugün nerelere dolaşırım bilmiyorum ama farklı yerler bulursam orla, oralarda da uçarım büyük ihtimal. Ee, şimdi toplanma zamanı geldi artık tabii. Şunu indireyim. Rahat rahat buradan konuşalım. Evet. Drone'un kamerasından çekiyorum şu an.
Toplanmaya başlarken öncelikle pilimi kapatayım. Ona göre. Şurada aslında güzel yerler var tabii. Şantiye alanı. Oraları da size göstereyim. E tabii izinsiz bir şekilde de oralara da hiçbir şekilde girmek istemiyorum. Şimdi kimden izin alırım, kimle konuşurum onu da bilmiyorum. Şimdi oradaki gidip güvenliğe sorsam muhtemelen belki gir der ama illaki orada da şantiye şefi şu bu oluyor. O yüzden çok bulaşmak istemiyorum. İllegal işi hiçbir zaman sevmedim çünkü. Bakalım. Şimdi toplanma zamanı artık. Yine bir şansımdan rüzgar var ama e, önceki gittiğimdeki zamanlardaki gibi değil. Daha az, daha yumuşak böyle soft bir şekilde rüzgar var. Ama tabii gönül ister ki her zaman rüzgarsız havada uçmayı ama en sert havalarda da uçtuğumu iyi hatırlıyorum. Cihazıma güveniyorum çünkü. Aslında biraz da o yüzden uçuyorum. Cihazıma güvenmesem kesinlikle zaten bu şekilde uçmam. Cihaz bana her zaman bir güven veriyor çünkü. Sağ olsun Kaan zamanında cihazı iyi topladı. Ben teknik bir adam değilim bu konularda çok fazla. Kaan sağ olsun e, her konuda da zaten destek olduğu için onun topladığı cihaza da güveniyorum zaten. Hiç beni yarı yolda bırakmadı. O sert rüzgarlarda da bırakmadı. Zaten bugün bırakmaması da imkansız. Abi belli olmaz, bu işin doğasında olan bir şey. Çarpmak, kırmak, vurmak. Şimdilik bunları da çıkartalım. Artık yavaş yavaş dönüşe geçelim. GoPro'nun şeyi neredeymiş? Buradaymış. Onu da takalım. Kumandamızı da yeri, yerli yerine koyduk artık. Tamamıyla çantamı topladım. Dönüşe geçiyorum. O yüzden hepinize şimdilik elveda diyorum. Bugün yine farklı bir mekan bulursam oralarda da uçarım. Hepinize elveda, iyi günler.